Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir oyunla geldim. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim şu anda bu adamın enerjisi dolduğu için içecek kullanacağım. 11 tane doldu. Evet arkadaşlar, uzun zamandır beri video gelmiyordu. Özür dilerim. Bu arada ben kafa topunu önceden oynamıştım. O yüzden hesabım var yani. Arkadaşlar, en son videonun sonunda da ID'mi göstereceğim. Bana arkadaşlık isteği atmak isteyen atabilir.
Yükseklik kazandı. Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı.
Evet arkadaşlar, inşallah biz kazanırız.
Kaleye baktı ve şut yaptı. Birileri havalandırdı. İyi kurtardı. Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun gerçekten güzel.
Güzel çıkardı. Direğe çarp. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ya arkadaşlar, indirip beraber oynayabiliriz. Oyunun ismi Kafa Topu 2.
Rakibin gelmesini bekliyor.
Kafa Topu 2 yazın. Çıkar arkadaşlar zaten.
Çok fazla savunmada kalıyor. Büyük top. Büyük top bastı.
Adam büyük topla bize gol attı arkadaş.
Bunlar nasıl? Şimdi ateşli bir şut. Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde.
Oyun sanki bana biraz kasıyormuş gibi geldi arkadaşlar.
Havadan vurdu.
Ama acaba normal de şeyimde mi öyle ki benim?
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Güçler tükendi. Şimdi yetenekli ve gol!
Evet arkadaşlar, bu arada Petrol Heat gelecek.
Maça yarıladı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Yani başka sedanlarla offroad yapacağız.
Farkı açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Top direkten döndü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 7-1 yeniyoruz.
Üçgen gol peşinde ve top ağlarda. Maçta son düzlüğe girildi. Kafasıyla vurdu. Topu direğin dibine tam 90'a taktı.
Bazen yani karşı rakip de atabiliyor, biz de atabiliyoruz.
Kafa vuruşu geldi.
O yüzden adam beni bekliyor ya.
Top kontrolünü aldı. Direkt geçit vermiyor. Sürekli 90'ı mükemmel bir gol.
8-2 yeniyoruz arkadaşlar.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Evet arkadaşlar, bu arada
Bu direğe yürek dayanmaz.
dediğim gibi başka oyunlarla da video gelecek.
Maçta son anlar. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. İşte son düdük.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Hakem maçı bitirdi. Bu zamanlarda da amma fazla reklam geliyor ha.
Galip oyun.
Evet arkadaşlar, takıma git demiş. Takıma hoş geldin. Burada takıma ait bilgileri tamam biliyoruz. Evet. Evet, tamam biliyoruz arkadaşlar. Şimdi benim arkadaşlarla vs atacak varsa gelsin. Vs atacak varsa gel.
Maç süresi 75 olsun. Pardon, 60 olsun. Oyun modu. Yani olsun. İstek gönderdik. Acaba gelen olacak mı arkadaşlar? Bu arada lig ödülleri ve şeyde kupa yolunda böyle güzel ödüller var. Ligimde şu an biz üçüncüyüz. Arkadaşlar üçüncüyüz. 1 numara Amerika, 2 numara Rusya, 3 numarada Türkiye biziz. Dur bakalım. Buradan hemen hızlıca ödüllerimizi alalım. Şunu alacağım arkadaşlar. Şimdi oyuna bir kere daha başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaş takımda değilmiş.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Şansını kafayla denedi. Harika kurtardı. İlk gol geldi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Oha, büyük kaleyle de atamazsan ne bileyim kardeşim.
Maç başında kavga çıktı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Golü üstten arıyor. Topu kendi ateşli top geliyor. Top dağlara taşlara gitti.
Allah, ben de kullanamadık ya.
Ateşli topu direğe çarpsa direkt yamulurdu. Müthiş bir gol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl oynuyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Üstten gol peşinde ve gol! Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor. Top büyütüldü. Maçı yarıladık. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Gol olup ya çivi gibi çaktı.
Avans vereceğim biraz.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Bu kez kafayla gol geldi.
Avans veriyorum arkadaşlar.
Maçın son 30 saniyesi. Bu golü adeta arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans.
Avans veriyorum. Ama başlayalım. Adam bir şey yapmadan ben kendime avans etmeyeyim.
Direkleri dövüyor. Top kendi ağlarında. Yerden yuvarladı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Üstten gol peşinde. Top geçirmiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Harika savunma. Ve top ağlarda.
nasıl oynuyorsam yazın arkadaşlar yoruma.
Yerden sert vuruş.
Video kaç?
Maçın son düdüğü yaklaştı.
6 dakika olmuş. Yani artık videoları uzun açacağım arkadaşlar.
Direkten sektirdi. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçta son 5 saniye.
Şöyle 8-5 olur mu?
Yeni atak öncesi topu 90 saniye sona erdi.
Olmaz. Güzeldi arkadaşlar, yani güzel oynadık. Maç bitti.
Şimdi geri gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel. İndirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bir de günde 2 video gelebilir artık. İşlerim vardı, atamıyordum videoyu. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 maç yaptık. Hemen bir kulübümüze, takımımıza girelim. Ligin hala üçüncüyüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beni izleyip tavsiye ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.